Abi ben ne yaptım bu
Yaptım. Ananı sikeyim. Hayır.
Öldü. Satayım ya.
Lan. Abi bu yeniliyor herhalde. Am. Ananı s- Amına kodumun salağı. Hayır. Hayır. L M F O LOL. Ananı s**. Ha siktir. Sanırım kaybettim. Eh, kimin sikinde ki zaten? Hop. Matrix. Selamun aleyküm. Be. Şimdi kaybeden kim? O. <laughs> Kimin silaha ihtiyacı var ki?
Ney? Ateş etsenize oğlum, ateş.
Kaldır lan kollarını gevşek.
Bu adam kurtardı oğlum adam yerine geldim sana ekmek yemeye mi gitsek ya?
Bizi kurtardı yerine geldim acaba? Hmm. Az insan fazla para.